Evet arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft modu uygulamasını göstereceğim size. Play Store'a giriyoruz. Minecraft P mod yazıyoruz. Blockmasters for Minecraft P adlı bir uygulama var. İndirip giriyoruz. Bu arada ilk abone özel buradan büyük bir, bir tane moda tıklıyoruz. Mesela ben burada Fnaf yazacağım. Burada böyle Fnaf modları var. Mesela ben videoda çektiğim mod bu. Fnaf Universe. Bir video izleyip indiriyoruz reklam. Ondan sonra e, yükle diyoruz. Hazır modumuz.